Ankara'da alkollü sürücü kaldırımda yürüyen matematik öğretmeni Ekin Sert'le üniversite öğrencisi Umut Can'a çarparak ölümlerine neden olmuş. Tutuklansa da üç ay sonra sadece serbest kalmıştı. Bu beklenmedik karar en çok da acılı aileleri isyan ettirmişti. Savcılık da itiraz etti tepki çeken o karara ve iki kişinin ölümüne neden olan sürücü tekrar gözaltına alınıp tutuklandı.
Kaza değildi bu, cinayetti.
Biri çok sevdiği oğlunu,
Benim çocuğum gitara çok meraklıydı, ben müzisyen olacağım diyordu.
diğeri ise eşini kaybetmişti.
Benim eşim hayat dolu bir insandı.
yirmi altı Şubat'ta Etimesgut'ta meydana gelen kazada alkollü sürücü kaldırımda yürüyen üniversite öğrencisi Umut Can'la matematik öğretmeni Ekin Sert'i ezdi. İki kişinin ölümüne neden oldu ancak sadece üç ay tutuklu kaldı. O sürücü üç ay sonra tahliye edildi ve tahliyeye de tepkiler gecikmedi. Tekrar gözaltına alındı.
Herkes cezasını çekmeli. Benim çocuğum mezarda yatıyor.
Otomobil sürücüsü mahkemedeki ifadesinde olay günü alkollü olmadığını savundu. Direksiyon hakimiyetini kaybettim, virajı alamadım dedi. İki kişiye çarptığının da farkında olmadığını iddia etti. Önce kaldırıma sonra duvara çarptım. İki kişiye vurduğumu arabadaki arkadaşım söyledi. Bunu duyunca şoka girdim dedi. Araç kiralık olduğu için kaçtıklarını söyleyen Mehmet Can Dandin ifadesinin ardından da tutuklanarak cezaevine gönderildi.